Ankilozan spondilit gibi, fibromiyalji gibi veyahut da gününü masada geçiren kişilerin o sırtındaki paravertebral kaslarının kasılması kesinlikle gün boyu devam ettiği için zamanla bunlar sertleşerekten sanki çivi gibi, bıçak gibi onların sırtına batmaktadırlar. Özellikle de bel çevresinde veyahut da işte kürek kemiklerin çevresinde nedir? Aslında onların oluşturdukları ortam veya sebeplerden dolayı orada problemler yaşanmaktadır. İşte gün boyu böyle hatalar yapan kişilere bir kısım tavsiyeler vermek isterim. İşte bu şu anda göstereceğimiz bir esnetme veya esneme veyahut da işte egzersiz tabir edelim. Onların gün içerisinde ofisinde de veya başka bir ortamda da yaparaktan sırt kaslarının gevşetilmesine ve dolayısıyla da rahatlamalarına yardımcı olacaktır. Bunun için de kişi hiç öyle e, teferruatlı bir spor ortamına ihtiyacı yoktur. Ayakta bile yapabilir bu egzersiz. Bunun için de birinci adım, kişi ayakta duracak, ellerini de göğüs hizasında koyacak ve ayağının birine düz koyarken diğerini ise doksan dereceyle diğerine e, koymuş olacaktır. Bu şekilde kalçasını düz duran bacağa doğru meylettirip e, o tabiri caizse o yöne doğru hareket ettikten sonra o doksan derece duran bacağa doğru eğildikten sonra kollarını açacak ve özellikle de gerilmesini istediği tarafın kol tarafını veyahut da sırt kaslarını gerilme hissedene kadar, acı hissedene kadar, orada bir hareket hissedene kadar üstteki kolunu eğmeye veyahut da o pozisyonda tutmaya devam edecek. Bu pozisyonda on beş saniye durduktan sonra gevşeyecek ve bu hareketini belki on kez tekrar etmesi onun o sırt kaslarının gevşemesine ve rahatlamasına yardımcı olacaktır. Elbette ki unutmayın ki sırt kasları bir sonuçtur. Altyapısındaki kalça ve diğer problemlerin çözülmesi şarttır.